Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'umuzun detaylı bir teknik analiz çalışması ve Tüpraş, Miatek, Sasa, Astor hisselerinin de günlük rutin teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Ee, güzel bir çalışma yapacağız. Özellikle ilk iki dakikayı, üç dakikayı izlemeyi unutmayın. Borsa İstanbul'la ilgili önemli öngörülerimiz var. Çünkü sabah endeks açılmadan önce de endeks tarafında siyasi bir gerginlikte aşağı yönlü bir satış olacağını söylemiştik. Öyle de oldu. on bin sekiz yüz altmış yedi seviyesi bizim için stoptur dedik. Çünkü E M A beş ile beraber tepedeki direnç noktasının altında da bir kapanış yapma durumu söz konusu oluyor. Baktığımız zaman da aslında buralarda direndi. Yukarıya tekrardan tepki hareketi verdi. Güzel ilerliyordu günü kapatma konusunda. Ancak e, Amerika tarafından gel-, gelen enflasyon verisi genel bir satışa sebebiyet verdi arkadaşlar. Bu satış dalgasıyla beraber de zaten birazcık daha kırılgan başlayan güne, e, on bin sekiz yüz yetmiş on bin sekiz yüz altmış yedi seviyesi altındaki kapanışta, e, bitirmiş oldu. Şimdi buralar artık çok kritik. Baktığımız zaman da bu seviyenin altında ben şöyle bir yorumum, kısa vadeli takip ediyorsak, yani daha çok trade hisselerindeysek ve haftalık veya günlük işlemler yapıyorsak bu bizim stopumuz. Ancak genel stop seviyem on bin altı yüz kırk seviyesi dedik. Yani baktığımız zaman da şuradaki sıfır yedi yüz seksen altı Fibonacci seviyesiyle yirmi bir günlük ortalamanın olduğu seviyeler. Oraya kadar ben okeyim. Çünkü bir düzeltme durumu da bekliyorduk. Bu düzeltmeyi birazcık daha sert geçirebilirse bu seviyelerin üstünde yine bir sıkıntı yok. Çünkü bizim takip ettiğimiz hikaye devam ediyor. Bu arada Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Burada işte gün içerisinde hem hisse bazlı hem de endeks bazlı, e, yorumlar yapıyoruz. Ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linkten ulaşım sağlayabilirsiniz. E, şimdi burada hemfikirsek Miatek'le devam ediyoruz. Sasa, Astor ve Tüpraş'la bitireceğiz. Şimdi hatta Miatek'e de geçmeden e, bu videoyu da beğeni gelirse çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Şimdiden de teşekkür ediyorum. otuz yedi elli sekiz seviyesi önemli dedik. Buranın üstüne çıkması lazım dedik. Sabah saatlerinde zaten buraya temaslarla beraber kırılımı kovaladı. Ancak başarılı olamadı. Endekste birazcık gevşeyince satış baskısının arttığını gördük. Şu an için kısa vadede momentumu kaybetmiş bulunmakta. Önemli bir seviyenin üstünde kapanış yapamadığından dolayı bir red yemiş durumu var. otuz altı kırk dört benim için burada eğer kısa vadeli stop düşünmüyorsak stop seviyesi olarak da çıkmakta. otuz yedi elli sekiz önemli. Hem iki yüz günlük ortalama hem de bizim Fibonacci seviyemiz bu seviyelerde birleşmiş bulunmakta. Bu seviyenin üstündeki kapanış bu anlamda önemli olacak. Yarın da burayı otuz yedi elli sekizi direnç, otuz altı kırk dört'e destek noktası olarak takip ediyor olacağız. Ee, Bilançosu gelmedi. Bilançosunu da bekliyoruz. Şimdi her gün yayın yaptığımız için detay paylaşmıyoruz. Günlük teknik güncelleme çalışması, detaylar hafta sonu arkadaşlar. Sasa da bugün güzel bir gün geçiriyordu aslında. Yukarı yönlü daha güçlü bir gün geçiriyordu. Baktığımız zaman da bizim Fibonacci direncimize temas var. üç altmış iki seviyesi. Bu seviye temasından sonra da bakın hatta sabah açılış gerçekleşiyor. E, şu şekilde gap'li tam üç altmış iki bizim Fibo seviyesinde. Burada bir çözülüyor, bir satış yiyor. Akabinde yine üç altmış iki seviyesi. Temas, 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 temas. Başarılı olamıyor. Endeksin etkisi de aşağıya tekrardan salınıyor. Çok güzel yine nokta atışı bir seviye belirlemişiz. Bu noktadan sonra şu anda momentumu takip ediyoruz. Momentum için beş günlük ortalamamız üç kırk üç seviyesi bizim için önemli nokta ve kısa vadedeki stop noktamız Sasa Polyester açısından bilançosunda bekliyoruz. Tüpraş, Tüpraş tarafında özellikle endeksin buradaki etkisi tartışılmaz. Özellikle yüz altmış dokuz nokta bir seviyeleri önemliydi. Şu an için benim tam stop seviyeme gelmiş bulunmakta. Yarın Tüpraş için çok önemli bir gün. Bugün içerisinde yüz altmış, yüz altmış buçuk liranın altındaki kapanışlar stop çalıştırır. Ancak ben bu noktadan eğer endeks tarafında ciddi bir, bakın altını çiziyorum, endeks tarafında ciddi bir satış baskısı olmaz ise Tüpraş buradan tepki verecektir. Tam tepki noktalarında, çünkü tepki hareketiyle beraber yüz altmış iki direnci var. Onun seviye, o seviyenin üstünde kapanış gerçekleşirse e, rahat bir nefes almış olacağız. Ancak dediğim gibi yüz altmış lira altındaki kapanışlar öğlen on iki, bir, iki seviye saatlerine kadar sürerse stop çalışır. Telegram grubumuzda da o saatlerde yayın yapmaya çalışırız, paylaşım yapmaya çalışırız. Bunu da belirtelim. Bilançosu zaten yayındaydım. Astor Enerji son olarak da Astor Enerji, bakın nizami her şey. Kapanış durumları ve temas noktalarına bakıyoruz. Tam temas beş günlük harekette ortalamaya, temastan sonra yukarı hareketi devam etmiş. Bu anlamda hala momentumunu koruduğunu söyleyelim. Golden Cross pozitif anlamda gerçekleşti. Bu Golden Cross etkisiyle beraber kısa vadede yüz on sekiz nokta üç seviyesine doğru hareket devamlarını bekleyebiliriz. Zaten Astor'la ilgili pozitif senaryodayız. Son bir, bir buçuk aydır özellikle şuradaki tobo görüntüsüyle beraber şu kırılım yüz yirmi yüz yirmi iki kırılım gelirse eski tepe seviyelerinin üstüne doğru hareketlenmeler gerçekleştirebilir baktığımız kadarıyla. Bugünkü video biraz daha kısa olsun. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.